Merhabalar, Revy'nin mobil uygulama eğitiminde ana ekranla başlıyoruz. Ana ekranda gördüğünüz gibi Revy'de bulunan tüm ana modüllere erişebileceğiniz butonlar görünüyor. Her bir ana modülünde kendine ait bir yönetim paneli bulunuyor. Yani Revy CRM'in, ilan yönetiminin, Revy Analytics'in, Revy Marketing'in ve Revy Website'ın kendine ait bir ana ekranları, yönetim panelleri bulunuyor. Bu panellere buradan erişebilirsiniz. Hemen bu bölümün altında da Revy'de kullanılan, en çok kullanılan fonksiyonlara hızlıca erişebileceğiniz kısa yol butonları bulunuyor. Alıcı ekleme, not ekleme, fiyat analizi, görüşme ekleme ve ilan gönderme gibi fonksiyonlara hızlıca erişebilirsiniz. Hemen altında da Revy ile ilgili duyurular veyahut da bizim fonksiyonlarımızı anlattığımız bir reklam banner'ı var. Son hareketler kısmında ise Revy'de yaptığınız en son hareketlerinizi, aksiyonlarınızı farklı başlıklar altında listeleyebilirsiniz. Müşteri, portföy, pazar analizi başlıkları altında ya da tüm olarak listeleyebilirsiniz. Bunların detaylarına gidebilirsiniz. Bunun haricinde de yukarıda sürekli akan bir bildirim barı var. Orada en son gelen bildirimleri görebilirsiniz. Detayına bastığınız zaman da ilgili bildirimlerin detayına gidebilirsiniz. Yine ana ekranda yan menüye ulaşmak için yukarıdaki 3 çizgiye tıkladığınızda Revy'nin yan menüsüne, dolayısıyla Revy'nin içerisinde bulunan bütün fonksiyonların listeli olduğu bölüme gidebilirsiniz. Aynı zamanda burada desteğe ihtiyacınız olduğunda mesai saatleri içerisinde WhatsApp destek hattına yazabileceğiniz alan bulunuyor. Şu an çektiğim Revy eğitim videolarına da bu bölümden erişebilirsiniz.